Selamlar arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli, keyifli bir video yine bizlerle.
Kesin. Kesin.
Sağ tarafımda kim var?
Kemal Bora Özkayhan.
Sol tarafında kim var?
Tolga Olçaylı.
Ben söyleyecektim ama.
Ha.
Tolga.
Tolga Olçaylı.
Gördüğünüz gibi mükemmel yalaka bir ekip.
Ortamızda kim var?
Ortamızda asıl kim var?
Fırat
Sobutay. Niye biz birbirimizi böyle övdük?
Ama iyi oldu ha. Bak enerjimiz yükseldi.
İyi oluyor evet. Aynen.
Yükseldi.
Sevgili kardeşlerim, hemen videoyu size kısaca bahsedeyim. Ortaya ekibimizin hazırlamış olduğu... O kırdı, bir şeyi kırdı. Arkada Kerem bir şeyi patlattı.
Kumanda gitti, kumanda.
Kumanda. Ortamıza arkadaşlar hiç bilmediğimiz, tamamen prodüksiyon ekibimizin hazırladığı bir şeyler gelecek.
Hı hı.
Artık yenir mi, içilir mi bilmiyoruz. Önümüzde de 3 tane kağıt var.
Hı hı.
Isır var, yala var, hiçbir şey yapma var.
Çok iyi.
Hangi kağıt gelirse önümüz yalayacak.
Yala nasıl bir şey oluyor?
Ha, dondurma yermiş gibi.
Kim bilir neler gelecek, ben çok merak ediyorum.
<laughs> Evet.
Ben bak gerçekten ben de merak ediyorum. Ben sadece dedim ki arkadaşlarımıza, ya dedim olabildiğince güzel şey de olsun, troll bir şeyler de olsun, bize bırak.
Peki acı bir şey var mı?
Ha?
Ne ya, olmazsa olmaz o iş.
Acı bir şey.
Sen tahmin edebiliyor musun
Çünkü
Kanka ben
olmayacağını?
geçen videoda hatırlayanlar vardır belki, o acı.
ama tak
Oo.
Evet.
Tolga orada var harbiden böyle. Ama istediğimiz like gelmediği için hayvani bir yemek kapışması çekmedik bu üçlüyle.
Hakkını verdi. Yapamadık.
Bir an şey,
Yapamadık.
Yani istediğimiz bir like gelmedi.
evet doğru. Bir an şey diyeceğim zaten.
Evet, benim de mide biraz küçüldü biliyorsunuz mu?
Beklediğimiz like gelmedi.
Bu saatten sonra olmayabilir.
Kemal çok zayıflamışsın.
Ben de zayıfladım bu arada.
O zaman şimdi konuşurken şöyle bir alın bakalım. Hadi. Sırayla çevirelim. Yani hep beraber.
Bana güzel geldi bu arada.
Bir.
Ya!
Yala, ısır.
<laughs> Hiçbir şey yapmıyorum.
Hiçbir şey yapma.
Of ya, böyle başlamamalıydık ya.
Hiçbir şey yapmıyorum ben. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Çok merak ediyorum ne çıkacağını.
Ben de çok merak ediyorum.
Hazır mıyız?
Sana ne çıkmıştı?
Ha?
Sana ne çıkmıştı?
Isır.
Isır, sana yala.
Yala. Hazır mıyız?
Evet.
Ben hazırım.
Değilim.
Abi ya! Kelle! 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 Koltukta kelle fırına.
Kelleyi verdim fırına, pişmedi kaldı <laughs> yanına.
Bir şey söyleyeceğim.
Amanını kelle.
Neden bu?
Sen niye mutlusun? Yalayacağım bunu.
Abi hiç mutlu değilim. Şu halime baksana.
Bir şey söylemek istiyorum. Bu pişmemiş ama.
Pişmemiş kelle.
Abi pişmemiş kelleyi de yalamazsın ya.
Nerede benim? Benim kağıdımı şöyle tekrar açayım da şurama hatta şöyle.
Abi hiçbir şey yapma ne ya?
Şöyle, şöyle yapıştırayım hatta şöyle.
Ama büyük bir mutluluk. Gerçekten hiçbir şey yapma.
Gerçekten çok büyük mutluluk ya.
Abi benim midem bulanıyor.
Ben şuraya bir
Abi bak bu çiğ olmaz ama. Bu çiğ olmaz. Bu çiğ olmaz. Burnunu kapatman daha kötü olmaz mı? Nereye Kemal? Nereye Kemal'im? Arkadaş bu ne ya? Tolga konuşsana.
Bir şey yapma diyor bana. <laughs> Hiçbir şey yapma dedi.
Gerizekalı videoda konuşma demiyor.
<laughs> Hiçbir şey yapma çıktı.
Bir şey söyleyeceğim. Okey miydi bu yalama?
Ben görmedim, hiçbir şey yapmıyordum o esnada.
Allah'ım neden beni bununla sınıyorsun ya?
<laughs> Siz yala çıktı yaladınız. Isır çıktı ısıracağım. Bak nereden ısır biliyor musun?
Abi bu çiğ de yenmez. Yani.
Ye demiyor zaten, ısıracaksın abi.
Sivas'a gittim. Sabah kahvaltısında kelle yedik abi.
Ama bir şey diyeceğim. Bu pişmiş olsaydı bir anlam ifade etmezdi.
Evet.
Güzel bir ısırık değil mi arkadaşlar? Helal olsun sana.
Sana helal olsun.
Ya hayır ya. Bu anları görecek miydim ben ya? Ben bu anı görecek. Ama yani normal.
Çok normal.
Normal yani.
Abi bunu buradan alabilir miyiz artık?
Bu ısırılmaz da bu yani yalanmaz da bu koklanmaz da yani.
Senle hiçbir şey yapılmaz.
Sen bir git lan. Bir git.
Git buradan.
Git.
Hoş geldin. Nasıl hissediyorsun?
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Yo estağfurullah.
Ciğerden geldi yani. O koku, o koku, o koku
Kim olsa aynı şeyi yapar. Kim olsa aynı şeyi yapar.
O koku.
öyle bir şey olamaz abi. Deli diyorlar, hani reçetem savuruyor. Ay bana inceden, bana el salladı pencereden. Söyle bunlar, söyle neden. Gözleri kapatıyoruz o zaman.
Güzel bir şeyler de gelecek değil mi?
1, 2, bak ben gözü kapalı atıyorum. Karıştırıyorum hatta. Attım. Bana kağıt kaldı mı?
Tolga!
Kaldı kaldı şurada duruyor.
Kaldı, bir tane kaldı zaten, açıyoruz. Hazır mıyız?
Allah'ım Tolga ya.
Hiçbir şey yapma! Yapma!
Yala ısır.
Yala da kötü.
Hiçbir şey yapma!
Bir şey söyleyeceğim.
Bence bir şey değil mi? Isır yaladan daha iyi. Yalada dilimizde şey tat duyusu var biliyorsun. Böyle yalıyorsun, bütün tadı alıyorsun.
Aa, dilimizde tat duyusu var.
Oo, nasıl olabilir bu?
Dilimizde tat duyusu var.
Wow.
<laughs> Hayır ya, dişle ısırdığın zaman onu tadı almayabilirsin belki.
Bir şey diyeceğim ha.
Ha.
Böyle şey yapıyoruz da iyi bir şeyler de gelebilir bu arada. Hani tedirginliğini anlıyorum.
Değil mi?
Ha evet ama şimdi kötünün üstüne ben zaten ondan daha beter bir şey olabileceğini düşünmüyorum ya kelleden.
İyi bir şey gelmesin şu an. Olabilir.
Vallahi.
Gelsin hadi ya. Gelmesin.
Gelsin mi? Gelsin hadi.
Gelsin ya. Gelsin.
Deli diyorlar.
Hani reçetem. Kemal bunun kapağını kırdığın için teşekkür ederiz sana da.
Rica ederiz abi.
Eyvallah. Açıyorum.
Bir dakika. Arkadaşlar ben kötü bir koku aldım şu an.
Gerçekten mi?
Vallahi kötü bir koku aldım. Bu nasıl bir koku biliyor musun?
Ah!
Sakatatçı kokusu.
Ah! Ben de aldım, ben de aldım.
Ya hayır ya. Hayır abi ya.
Daha kötüsü geldi bak. Daha kötüsü.
Ayak bu ayakla nerelere bastı kim bilir o ya. Abi bir şey diyeceğim. Bu arada bu yenmiyor biliyorsun değil mi? Ayak yenmez. Sadece çorbası yapılır.
Paça.
Paça çorbası. Bu yenmez yani. O yüzden bu şu an diskalifiye oldu.
Yok
Isırılmaz.
Allah Allah.
ya.
<laughs>
Yok ya.
Tolga'ya bak, bize ayak yapıyor.
Ya şey, kellede pişmemin çiğniyor sanki.
Abi çok kötü kokuyor. Çok.
Oo.
Abi.
Yalayacaksın değil mi sen şimdi?
Yapma abi, yapma yapma ya, yapma. Ben istemiyorum yapmanı ya.
Hı?
Ben istemiyorum yapmanı.
Yalayacaksın değil mi?
Yalanmaz o ya. Çok üzgünüm şu an arkadaşlar. Çok mutsuzum ya. <laughs>
<laughs>
Ya öyle öyle o ucuyla yaptı ya.
Oo! Gayet yaptı bence. Oo! Isır. Isır.
Burası şu an çok kötü kokuyor.
Çok kötü kokuyor.
Böyle bir video çekmeyeli de uzun zaman oldu bu arada. Yani bu kadar.
Sen dişlerini fırçalamışsın.
Abi bu koku gitmedi.
Gerçi şu an bile kokuyor. Ya da bu kokuyor şu an.
O kokuyor.
Evet.
O kokuyor şu an.
Hadi ısır. Toynaktan, toynaktan.
Ama güzel ısır. Bak yıkayıp gelmişsin, ben pis pis.
Toynaktan.
Yıkasaydın ben ne yapayım? Yıkasaydın. Yıkamayı vazgeçtin.
Yaklaştır hadi.
Isır.
Oh.
Isırdı vallahi ısırdı.
İyi ısırdı. İyi de.
Ağzını sana.
<laughs>
Kanka çok kötü ya.
Abi çok kötü.
Arkadaşlar bu bayağı... Oğlum çok sert başladık beyler, yeter ama ya.
Artık
Çok kötü ya.
Hazır mısınız? Evet.
Evet.
Kemal sen o güzel gözlerini kapatma.
Abi niye ben bir tek kapatmışım ya?
Sen o güzel gözlerini kapatma. Hazır. Son 2, 3. Attım. Aldınız mı?
Evet.
Aldım.
Ya ısır ya! Bak bu sefer kötü bir şey.
Yala.
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Yala. Yala.
Neyi alacaksın acaba? Niye hoşuna gitti?
Bilmiyorum. Bunda bir kötü bir koku yok en azından şimdi gelen şeyde.
Emin misin?
Bir koku gelmedi
Vallahi bilmiyorum.
Ben hala paça kokusu alıyorum.
şu an.
Hazır.
Evet.
3, 2, 1.
Sen ısır, ben sonra yalayayım. Bence yaladığımız...
Var var, bundan başka yok mudur? Vardır ya. Buzlukta bir tane daha getirelim arkadaşlara.
Getirsene.
Ben ısırırsam bunu yerim.
Ye, bence yemek hakkı.
Isırayım mı?
Isır. Tamam yeter. Abi böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. O kadar kötü şey var. Yani yemin ederim bak gözü kapalı seçtik bir de ya. Bana şaka yapıldı derim ha. Öbür türlü. Yani şey yapardım.
Abi.
Gözünüz açık olsaydı ben ispitçilik yapardım.
Vallahi dondurma çok güzel geldi.
Sol.
Ben bilmem.
Neyse aç.
Ama iyiymiş de. Bayağı da iyi.
Oğlum yediniz ama.
Bayağı da yemiyordum. Ne yapıyorsun Tolga?
Yalıyorum.
Şimdi ben inşallah başka bir şey.
Isıramaz mıyım ben?
Hayır.
Hayır, ısıramazsın. Koy abi, bitti.
Yalayabilirim ama.
<laughs> Yalayabilirim.
<laughs>
Arkadaşlar yine Fırat kardeşiniz, Fırat arkadaşınız bildiği şanssızlığı devam ediyor.
Evet.
Gerçekten modum düştü. Çok üzüldüm. Vallahi çok üzüldüm.
Benim de biraz önce ayağı ısırırken modum düşmüştü.
Abi çok kötü ya.
Çok kötüydü ya.
Çok kötü ya.
Ben birazcık şanslıyım arkadaşlar. Hatta bir tane daha ısırayım.
Ama o zaman ben de bir tane daha yalarım.
Allah kahretmesin ya. Şimdi şöyle bir şey geldi. Açalım, görelim. Sonra getirirken gözleri kapatın dendi.
Tamam.
Gözlerimizi kapatalım. Demek ki bir şeyler bir şeylere sığmamış. Arkadaşlar.
Onu nasıl ısıracağız? Büyük bir şeyse.
<laughs> Büyük ısıracaksın.
Bakacağız.
Kapat.
Atıyorum, attım.
Ha ilk önce. Aa, pardon. Evet, okey. Ben gözümü açmıştım ama bakmadan aldım.
Tamam, hiç problem değilken ben senin dürüstlüğüne
Hiçbir şey yapma.
Yala.
Isır.
Döndü dolaştı geldi yine, görüyor musun?
Yani ben şimdi dondurmanın üstüne kötü bir şey yalayamam galiba.
Yani dondurmanın üstüne yani hiçbir şey olmaması lazım.
Yok ya. Dondurma çok iyiydi.
Dondurma iyiydi.
Keşke onu sona koysalarmış. Değil mi?
Dondurma çok iyiydi.
En azından ağzımızın tadı değişir.
Ağzımızın tadı benim değişti.
Evet, gözümüzü mü kapatıyorsun?
Gözümüzü mü kapatalım?
Senin yine değişmeyebilirdi.
Kapatalım.
Ben hiçbir şey yapmayacağım için kapatmıyorum. Bir dakika, ben ilk önce sizden önce bak.
Bir şey kokuyor yine ya.
Burada çok büyük bir şey var.
Bir şey daha kokuyor ama.
Bu şey kokuyor. Deniz
Açalım mı?
Deniz değil, deniz değil. Aç aç, açtı gözlerini artık, açtı.
Aç.
Denenenen.
Bu ne?
güzel. Güzel.
Bence de güzel.
Bence şöyle yapalım.
Bu ne ya?
Sen ısırıyor muydun?
Güzel. Bu yalanır da ısırılır da.
Isır bakalım.
Bence şanslısın şu an.
Ya ben ısırmasam da ısırmasam da olur bunu ya.
Ama
Yala.
Gördü mü izleyiciler? Tamam. Tamam Tolga.
Tolga tamam ya. Bokunu çıkartıyor her şeyi.
Allah'ım yarabbim bu çocuk olmadı bir ya.
Değil mi? <laughs>
Yıllardır bir olduramadık ya. İyi iyi.
İyi de.
İyi bence ya. Yenir yani. Ama çiğ oluşu biraz sıkıntı işte.
Evet, ben de pişmemiş sevmiyorum.
Tolga seni seviyorlar ama ha sanki.
Ben de onları çok seviyorum.
Hı? Dışarıda bayağı tanınıyorsun Tolga.
Evet bayağı. Hele geçen Alaçatı'ya gitmiştim gerçekten.
Yürüyememişsin yolda öyle diyorlar. He?
Ya bir 10 metre yürüyemedim de sonra yürüdüm tabii.
Sonra yürüdün.
Aynen. Bir böyle bir topluluk geldi çünkü.
Ha.
Orada bir şeyler oldu yani.
Evet.
Yukarıdan bir ses yükseldi.
<laughs> Yukarıdan.
<laughs>
Hazır 1, 2, 3. Atamadım ki.
Ya yine yala ya. Bunun üstüne artık iki tane güzel şey çıktı. Bunun üstüne bir daha güzel şey çıkmaz bence ya.
Isır. Bence de güzel bir şey çıkmayacak bu sefer.
Hiçbir şey yapma, ben mutluyum.
Isır.
İyi de gelse kötü de gelse ben mutluyum abi. Ağzımın içi var ya, yemin ederim çarşı pazar ya.
<laughs> Evet.
Bir şey diyeceğim. Üsküdar çarşı şu an ağzımda. Burada
Evet.
Abi.
manavı var. Burada işte şarküterisi var. Öbür tarafta balıkçısı var. Sakatatçısı var.
Benim bir elim ayak kokuyor, <laughs> bir elim salam kokuyor şu an.
Ve hepsini yüzüne sürdü.
Hepsini
<laughs>
Gözlerimizi kapatmamıza gerek var mı?
Şaka benim ya. Çakarım benim.
Gözlerimizi kapatmamıza gerek var mı?
Ha?
Var mı? Kapattık abi.
Varmış.
Sarılalım sıkı sıkı.
Aa, Teletubbies.
Tabii.
De la la.
Dipsy. Lapo.
Lan Kemal'e niye bırakmıyorsun hiçbir şey? Hadi bak.
Nasıl ne bırakmıyor?
Tinky Winky.
2. Dipsy.
Ben bilmiyorum ki.
La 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 popo.
<laughs>
Ne bilmiyorum.
Tinky Winky.
Dipsy.
La la po. Abi yıkadık mı?
Ama benim adım Elif Dalton.
Yıkamadan yenmez bu.
Ben Dalton.
Bir şey diyeceğim.
Bakteri üretir, yıkamadan yenmez.
Git yıka.
Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben Egeliyim ve balıkçı çocuğuyum.
Evet.
Ama şu çocukluğum balıkların içinde geçti. Sürekli her gün balık yerdik neredeyse. Ama şu anda hiçbir zaman balığı yala demedi babam. Benim babam balığı hiçbir zaman yala demedi.
Evet Hasan amca çünkü o minvalde bir adam değil.
Evet. Şu anda ilk defa yalayacağım bir balığı.
Kral adam. Hayatında ilk...
Hayatımda ilk defa yalayacağım arkadaşlar. Siz de evde deneyin. Bence deneyebilirler yani. Çok güzel bir şey olmasa da deneyebilirsiniz.
Kemal ne yaptın? Balığı tutup mu geldin? Denizde mi yıkadın?
Kan oldu biliyor musun?
Vallahi mı?
Yemin ederim.
Bunun cinsi ne peki Tolga?
Bu bence çinekop.
Çinekop böyle bir şey değil oğlum.
Değil mi?
Çinekop değil. Palamut mu bu? Arkadaşlar bu ne?
Çinekop küçük oluyor. Küçük mü oluyor çinekop?
Ha?
Çinekop küçük mü oluyordu?
Çinekop biraz daha şey oluyor. Sen biliyor musun Kerem? Çinekop nasıl oluyor? Sen çinekop nasıl oluyor?
Palamut bu ya.
Gel yaklaş.
Palamut palamut. Ne yapıyorsun?
Isırdı ve gitti. Yemin ederim çok güzel bir ısırık aldı Kemal.
Evet. Bakın gösterelim şöyle kameraya da.
Vallahi çok güzel ısırdı. Helal olsun.
Ya Tolga neler yapıyorsun ya?
Helal olsun.
Bravo gerçekten.
Helal olsun gerçekten iki kardeşimle hakkını vererek orayı da bir temizleyeceğiz tabii.
Abi bitmedi mi artık?
Prodüksiyon arkadaşımdan ben acılı peçete rica ederim.
Benim daha fazla ısıracak yalayacak yerim kalmadı.
Islatma ne? Yok. Ağzına diş macununu da yemişin hepsini, yarısını yutmuşum muhtemelen. Devam ediyoruz. Tumuzda şu masayı bir temizleyelim. Şu ortalığı bir temizleyelim. Hemen geliyoruz. Evet, tam gazla devam ediyor. Bu yeri iyi mi yönetmenim? Bu sürekli bana sanki dışarıya kaçıyormuş gibi geliyor.
Abi bak burası müsilaj kokuyor. Paça kokuyor. <laughs> Kelle kokuyor.
Burası gerçekten tam şey Kadıköy çarşısı.
Her şey kokuyor.
Ama Kadıköy'ü sevdiğimiz için kanka ne yapalım? Kadıköy ruhunu evde de yaşatmak istedim ben.
Aynen öyle.
Doğru, doğru.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Gözler kapalı mı? Ben de şöyle karıştırıyorum iyice, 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 iyice. Attım.
Ya ama şaka mı bu ya?
<laughs>
Ne bağırıyorsun ya? Vallahi şaka mı bu ya?
Niye bağırıyorsun ya?
Videonun başında
<laughs>
Gerçekten hiçbir şey yapmıyor. Tolga konuş diyor. Abi de hiçbir şey yapma yazıyor diyor. Yani ben bu çocuğu ne yapacağım Kemal? Arkadaşlar ben bunu ne yapacağım? Hadi gelsin bakalım ne? Oo, bu sefer kapalı kapılarda geliyor. Tolga bir şeyler yap.
<laughs> abi bir şey yapamam.
Aç mesela.
Hazır mıyız?
Değiliz.
Biraz heyecanlandırayım. 10.
Yok.
Acun <laughs>
100.
Acun Ilıcalı öyle yaptı ya, yeteneksizsiniz, öyle bir yerlere geldi.
3.
Sen Acun Ilıcalı mısın?
3, 2, 1.
Kapat kapat kapat.
<laughs> Çok iyi be. Bak şunlar güzel, şunları da ısır. Isır diyor bak, onu ısırmak zorunda değil. Bu maydanozu da ısırabilir.
Ama bir şey söyleyeceğim Kemal, bu pişmiş.
Bu arada bir şey diyeceğim, ben bunu severim. Ben yerim de bunu yani.
Şuraya at, ben de burayı ısırayım.
Ye ye vallahi ye ye.
Yok ya.
Ye, yenir o.
Sen ye.
Kustu ya.
Bu yenir ya.
Abi pislik oldunuz iyice ama.
Hayır, beyin yenir arkadaşlar. Beyniniz güçlenir.
İyi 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 iyi. Oh.
Gayet iyi yaladı.
Kötü değil, evet. Tadı nasıl?
İyi yalıyor.
Güzel bir şey gelebilir mi?
Beyin. Yani arkadaşlar düşün, beyni sevmememe rağmen şu an masadan kalkmıyorum. Öyle bir şeye gerek duymuyorum.
Yani yaladım.
Çünkü Tolga'nın üstüne bırakacağım birazdan. Tekrardan şunları bükelim.
Evet, aslında buna meze, üstüne limon sıkacaksın buna üstüne.
Peçete rica edebilir miyiz?
Oo.
Meze yapacaksın.
Hı.
Çok güzel oluyor.
Güzel mi oluyor limonla falan? Vay arkadaş.
Limonlu.
At, dur karıştırayım. Attım.
Yas.
Yala.
Isır.
Of.
Hiçbir şey yapma.
İyi kötü bilemiyorum yani. İyi bir tane dondurma vardı. İyi benim için dondurma. Yani şeyde adını sen salam da bir şey değildi yani.
Salam.
Bence de.
Salam öyle yükseldiğim bir şey değil benim abi. Senin?
Ben çok mutluyum.
Ben salama yükselirim ya.
Yükselir misin?
Yükseldin zaten ya, belliydi.
<laughs> Yükseldim.
Yükseldin zaten. O zaman gelsin.
Salam severim. Gelsin.
Gelsin.
Bu sefer o zaman Kemal açsın.
Ben açayım bu sefer.
Kemal açsın.
Kemal açsın.
Dın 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 dın.
Hadi.
<laughs> Açtı.
Dın dın.
İyi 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 iyi.
Okey.
Bence de gayet okey yani.
Okey. Dur bir dakika. Ben yalayayım. En son sen en son.
Ben ısırdı değil mi? Ha.
Oh, kabuk da aldın, kabuk kabuk.
Bence yalanır bu ya. Bunu benim arkadaşım böyle bayağı kesiyor, yalıp yiyor yani. Ha evet.
Yiyor aynen, çok fazla var onu yapan.
Nasıl ama tadı?
Ben limonu çok severim.
Ben de severim.
Limondur ya.
Ya her şeye limon sıkarım.
Ama ısırmak şimdi
Uf, kebaba şimdi kebap olacaktı bir limon.
kebaba güzel olmaz limon. Çiğ köfteye falan belki de. Kebaba güzel olur mu?
Belki
Dürüme üf.
dürüme inanılmaz olur.
Kebaba güzel oluyor mu?
Tabii canım.
Dürümde hiç sıkmadık mı oğlum? Yemedik mi ya?
Hayır, sıkmadım ben hiç.
Hasan Usta da dürüm yerken falan.
Hayır. Asla. Asla.
Ciddi misin?
Asla. Evet. Isırıyorum.
Isır. Isır ya şöyle kabuğuyla. He? Aslanım benim.
Helal olsun Tolga.
Helal. Bir kendimize getirdi limon.
Evet.
Getirir.
Bir kendimize getirdi. Evet arkadaşlar. Eğlenceli, aksiyonlu, biraz da böyle değişik bir videonun sonuna geldik.
Yani başı kötüydü, sonu iyi bitti.
Keyifliydi.
Yani en azından başlarda bayağı bir sıkıntı çektik de ortalarda sonlarda yine fena sayılmazdı ki
Evet, güzeldi. Evet.
Beni balık bitirdi.
bence de tek iyi şey dondurmaydı ya.
Dondurma çok iyiydi. Ve onu ben
Dondurma iyiydi. O bayağı
Dondurma
yedim.
şanstı.
Onu ben yedim.
iyiydi ve ben onda da teğet geçtim ya. Böyle bir şanssızlık olamaz.
Ama hiç şeyleri aklına gelmiyor. Ayak.
Ayak abi. Ayak yani ötesi yok ya.
Ayak ya. Kıllı kıllı ayak ya.
Ayak çok kötüydü gerçekten.
Tekrardan o koku geldi.
Evet.
Eğer bu tip videoları istiyorsanız, hatta bu ekiple istiyorsanız belirtin ya.
Niye susuyorsunuz ki?
Belirtin ya. Niye susuyorsunuz?
Sessizliğinizi bozun.
<laughs>
<laughs> Konuşmaya başlayın.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Ediyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bay bay.